Kendine bağlama büyüsü. Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ve makalemizde sizlere kendine bağlama büyüsü hakkında birkaç bilgi vermek istiyoruz. Malumunuz son günlerde insanlar hayattan aradığı bazı şeyleri bulabilmek için pek çok farklı beklentiye giriyorlar. Bunlardan birisi sevdikleri kadın ya da sevdikleri erkeğin kendilerine bakmaması oluyor. Medyum Dolunay hocamız bu konuya el atıyor ve sevdiğiniz kişinin size bağlanmasını sağlamak maksadı ile bazı büyüler yapıyor. Bunlar çok özel büyüler olduğu için sevdiğiniz kişiyi size bağlama konusunda çok güçlü altyapılar oluşturuyor. Kendine bağlama büyüsü. Bunu hangi amaçla kullanırsanız kullanın. İster patron, çalışan, kız, erkek, ilişki, arkadaşlık ne olursa olsun kişinin kendine bağlama büyüsü konusundaki ihtiyaçlarını tek bir tıklamayla Medyum Dolunay hocamıza danışarak bilgi alabilirsiniz. Medyum Dolunay hocamız danışmanlık konusunda ve hizmet konusunda gerçekten alanında uzman bir medyum olarak çalışmaktadır. Havas ilmine ve Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine olan ilgisi ve bilgisi bu konudaki uzmanlığın en garantili sebeplerinden biridir. Tek yapmanız gereken Medyum Dolunay hocamıza ulaşmak için ona ait olan cep telefon numarasını çevirmeniz olacaktır. Medyum Dolunay hocamızın cep telefon numarası sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk olmaktadır. Bu numarayı arayarak tüm sorularınız ve danışmanlık hizmetleri için Medyum Dolunay hocamızdan bilgi alabilirsiniz. Lakin şunu söylemekte fayda var. İnternette pek çok sitede Medyum Dolunay hocamız olduğunu iddia eden ama öyle olmayıp insanları kandırmaya çalışan bir sürü sahte dolandırıcı, sahte do-, e, sahte medyum bulunmaktadır. Bunlara hiçbirine inanmayın. Verdiğimiz numaradan Medyum Dolunay hocamızı arayarak sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk tekrar edelim. Bütün sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar.